Bu da açılı kapısı.
Karton kutusunu açsak ya. Kutusunu açsak ya. Bak buradan açılıyor. Kutusu.
Bu da kutusu açma.
Açsak ya kutusunu.
Bu da kınışka.
Oo. Kniş kitapları varmış.
Tamam. Bu da
Kullanım kılavuzu. Ha, onunla çevireceğiz bataryamız bitince, değil mi? Evet.
evet.
Hadi bakalım başka ne çıkacak?
Başka?
Başka? Bakalım başka ne çıkacak? Oo, çok güzel makineymiş bu.
Bu da çamaşır makine. Özür.
Hoppa. Atalım kutularını. Göster bakalım. Makinen nasıl? Orada mı?
Bu da açılı çamaşır.
Evet. Pillerini takalım mı?
Oldu. Evet.
Hadi bakalım.
Harika. Şimdi de bu da benim makine.
Evet.
Evet. Bu da su çıkacak.
Evet, oradan suyu çıkacak.
Bu doldurma suyusu.
Evet.
Bu da doldurma suyusu. Batarya.
Batarya koyacağız değil mi? Pil.
Pil.
Hazır. Hop. Koyalım mı pillerini?
Evet. Pil.
Hadi bakalım.
Olacak mı şimdi?
Bilmem. Olsun değil mi?
Evet.
Önceki hemen bozuldu. Yenisini gönderdiler abiler bize.
Wow. Bu da çamaşır makine.
Evet.
Bu da çamaşır makine. Çıkacak.
Ama bu hemen bozulmasın değil mi?
Evet.
Bozulmasın hemen.
Şimdi benden başladı.
Tamam, beraber. Haydi. Çok güzel. Aferin benim oğluma.
Bu da
Tamam. Şimdi o dursun, o dursun. Onu oynamayacağız. Bozulacak yoksa. Bataryası varken onu oynamayalım. Hadi aç bakalım. Göster nasıl çalışıyor. Göster. Tamam.
kapılıyor.
Hah, öyle mi çalışıyor? Dur bakalım. Ah. Burada bant mı yapıştırmışlar? Açılmasın diye. Düzeltelim mi?
Evet.
Çözelim mi bantını?
Evet. Bu da çamaşır makine.
Evet. Çamaşır makinesi. Bantını söktük. Haydi bakalım. Göstersin bize Arda nasıl çalışıyor.
Göster Arda.
Sen bu da
Bunu koy içine hadi. Bunu koy içine.
efendim.
Bunu içine koy. Bunu içine koy da göster nasıl çalışıyor. Koy içine. Döndüğünü göstersene. Kapağını nasıl kapatacağız?
Bu da
Oraya değil onu. Oraya bataryamız yokken koyacağız.
neydi?
Şimdi bataryamız var. Hadi koyalım içine. Kapat bakayım kapağını. Güzelce kapat. Olmadı mı?
Olmadı.
Neden? Sen yapıyordun. Allah.
Bu da susu.
Evet. Göster bakayım nereden. Oradan mı?
Bak şimdi. Bu da çıkıyor.
Evet.
Yıkanacak şimdi.
Yıkanacak şimdi.
Bu da yıkama.
Orada yıkama var. Abiler çalışıyor.
Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi masaya.
Masaya mı? Ama masada biz boya yaptık. Gel buraya koyalım. Buraya. Gel buraya koy. Haydi.
Hadi.
Haydi bakalım.
Oh.
Olmadı mı?
Bak şimdi yıkayacak. Bak ikiye.
Evet. Gördün mü? Yıkıyor.
Evet.
Çamaşır makinesi.
Şimdi cüz yıkanacak.
Şimdi suyu boşaltıyor.
Suyu buraya koyan.
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Ben yapacağım.
Düşmesin bardak, kırılır ama. Hızlı hızlı mı çalışıyor şimdi?
Evet.
Güzel mi?
Evet. Bu da çamaşır makine.
Evet. Bitti mi?
Bitti.
Bas düğmesine. Hadi içine çoraplarımızı koyalım şimdi.
Şimdi çorap ile.
Koş çoraplarını getir koyalım.
Geldim.
Hoş geldin.
Şimdi bunları ikiye.
Evet. Onları yıkayalım.
Seveno.
Şerbeno siyah mı?
Bu şak değil.
O kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı. Çerveno. Çerno siyah. Değil mi?
Bu açıyorum.
Açamadın mı? Tamam. Haydi bakalım. Koy şimdi içine. Güzelce.
Bir tanesini yıkayalım önce, tamam mı?
Hepsini.
Sırayla. Güzelce. Nasıl bastırıyordun sen? Bastır. Bak buradan bastıracağım. Bastır buradan. Bastır. Olmadı mı? Bu sertmiş biraz. Diğeri daha yumuşaktı.
Bu da masal gola.
Evet. Ötekisi bozuldu.
Gola.
Geri gönderdik. Değil mi Arda? Abiler bize yenisini göndermiş.
İlaç kapıyla da bozulmuş.
Evet.
Şimdi yıkıyoruz.
Evet.
Çamaşır.
Evet.
Bu da çamaşır makine.
Çamaşır makinesi değil mi o da? Şimdi boyalarımızı toplayalım ama. Sen göster makinenin. Başka nesi var makinenin? Sen göster, ben seni çekiyorum video. Haydi.
Bu da takacağız.
Ama onu tak çevirmeyelim pil varken. O batarya yokken takacağız, tamam mı oğlum? Bozulacak yine.
Yıkayacak.
Evet.
Buradan.
Şimdi onu çıkarsın babiş. Bekle. Şimdi tamam, onu takma.
Yani bu da bataryayı koyacak, çıkaracağız. Takacağız bunu, yıkayacak.
Evet, bataryamız bitince onu çevirebiliyoruz biz tamburumuzu. Göster bakayım nasıl yıkanmış.
Bak.
Bravo.
Yıkanmış.
Tamam, şimdi yenisini yıkayalım.
Düştü. Bu da düştü.
Düştü. Ben alacağım. Hop. Hadi bakalım, kaldırdık. Güzelce koy çorapların içine bakalım. Bravo.
Bunu koymayacağız.
Onu koymayacağız.
Bunu koymayacağız. Bu da koymayacağız.
Evet. Evet. Bastır güzelce. Güçlü bastır. Haydi yapabilirsin.
Ne yapıyorum?
Bastır bak, ben tutacağım sana kapağını. Hadi bastır bakalım.
Olmuyor.
Bastır. Buradan. Dur oğlum. Bak tam buradan bastıracaksın. Tırnak yerine oturacak.
Bu da çamaşır makinesi.
Bu biraz sert giriyormuş ya. Diğeri daha kolay kapanıyordu. Neyse, alışır zamanla umarım. Hadi düğmeleri gösterelim. Bu aç kapağı. Burada ışık yanınca otomatik program.
Bu
Bu su alma.
ve bu da su.
Evet. Bu yıkama. Bu su boşaltma. Bu da kurutma. Buradaki düğmeler çalışmıyor. Ama bunu döndürebiliriz. Program seçmek için. Değil mi?
Bu da Buraya çevirme.
Evet.
Bu da çamaşır makine budu.
Bu da çamaşır makinesi. Aynı bunun gibi, gördün mü?
Evet. Buraya yıkayacak sizi.
Evet, bu da hızlı hızlı yıkıyor.
Ben yıkayacak. Böyle böyle yıkayacak yıkayacak.
Nasıl yıkayacak?
Böyle böyle yıkayacak yıkayacak yıkayacak.
Ah, öyle mi yıkayacak?
Evet.